Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağız. Oğlum yeni bir oyun demişken bir anda garip oldum. Uzun zamandır video çekmiyorum çünkü bu ara mental sorunlar, mental sorunlar, Türk genci dolar olmuş 26, psikolojik sorunlar. Arkadaşlar bugün ne oynayacağız? Bugün oyunu daha açmadım ama oyun birazdan açacağım. Bugün manzaraya karşı oğlum araba süreceğiz. Daha öncesinde videosunu çekmiştim Retro Wave. Retro Wave şu an açılıyor. <laughs> Açmayı unutmuşum oyunu. Ama bugün bir oyundan daha çok sohbet döndürmek istediğim için daha doğrusu bu videoyu çekiyorum. Çünkü la anasını satayım moraller çok bozuk. Günler su gibi geliyor. Bazen eskiden mesela gün yetmezdi. Şimdi sabah uyanıyorum. Yüzümü yıkıyorum. Şak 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 bir yüzüme su döküyorum, tamam mı? 10 saniye sonra lan diyorum bugün ne olmuş, bakmışım akşam olmuş. Öyle bir moraldeyim. Psikoloji çok bozuk babam. Her şey çok bozuk. Çok kötüyüz. Zaten YouTube işi insanın moralini bozan bir iş. İnsanın moralini aslında şöyle bozuyor. Eğer süper bir içeriğin varsa çok iyi. Onun dışında biraz sıkıntılı bir iş. Sizlere konuşmak iyi geliyor. Çünkü insan böyle sadece zihninde kaldığı için biraz kötü oluyor. Buradan ilk başta bir tane map seçiyoruz. En sevdiğim map olan Sunset'i açacağım. Sunset. Her türlü okunabilir lan. O İngilizce kötü. İngilizcemiz kötü lan. Biz Türk genciyiz oğlum. İngilizce kötü arkadaşlar. Şimdi oyunun mantığı burada böyle manzaraya karşı araba sürüyorsun. Mantık budur. Normalde ben bu oyunu oynadığım zaman, tamam mı? Arkaya baba açıyorsun Tuğçe Kandemir'i, onu buyu böyle bam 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 arabayı sürüyorsun, oyuna akıyorsun. Joystick'le de oynanıyor ama joystick'le oynayamıyorum ya. Klavyeyle oynayacağım. Çok fazla edit yapmayacağım videoya. Direkt tık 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 konuştuğum gibi yüklerim. Arkadaşlar bugün konuşmak istediğim şey ne biliyor musunuz esasen? Biraz kendimden bahsedeceğim çünkü bu ara düşünüyorum, tamam mı lan, harbiden günlerim çok hızlı geçiyor. Gün içinde neler yaptım diye bakıyorum. Gün içinde de pek bir şey yapmıyorum anasını satayım. Sabah uyanıyorum ve bir an bakıyorum akşam olmuş. Klasik Türk genci lan mıh yorumları görmeyeceğim büyük ihtimalle çünkü izleyen yok. Onun dışında ise kendimi geliştirmek için var ya bayağı şey deniyorum ha. Bayağı şey deniyorum ama hep bunlar aklımda kalıyor. Mesela fikirler düşünüyorum. Lan bu kanal nasıl gelişir lan diye. Düşünüyorum ama ilerleyişe koyamıyorum henüz. Ama yakında çok güzel şeyler olacağına inanıyorum. Böyle sürekli bir inanç var içimde, yalan yok. İnancım var. İnancımızı kaybetmedik lan. Gök tengri inancımı asla kaybetmedim. Kendimi böyle konuştuğum zaman aynı bir yayıncı gibi hissediyorum. Ha. Niye bilmiyorum ama bir yayıncı gibi hissediyorum. Onlar da böyle tak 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 konuşuyor ya. Ben de tak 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 konuşuyorum ama benim sadece bir chatim eksik. Şu an chatim olsa ben chat'i görmem. Çünkü <laughs> monitörüm ama telefondan böyle açarım ama. Telefondan açıp bakabilirim. Onun dışında gelecek oyunlar ileride belki izleyenler varsa agalarım, agalarım size selamlar. İleride gelecek olan Cyberpunk gelebilir, RDR2 gelebilir, RDR2 bilgisayar kaldırırsa <laughs> gelebilir daha doğrusu. RDR2 kaldırırsa bir gün RDR2'yi bitirmek istiyorum. GTA 5'e başladım, GTA 5 daha bitiremedim anasını satayım ya. Bilgisayara yeni format attım zaten. Bu uygulamaları dün yükledim. Ha, dün size ne olduğunu anlatayım.
Ulan uygulamaları dün yükledim, tamam mı? Saat 4 gibi dedim agalar bir video çekeyim. Vice City çekerim lan bir dedim. Vice City uzun zamandır oynamıyoruz. Tam videoya başlayacağım. Biri yazdı ya, dedi abi ödevim var, ödevimi yardım eder misin, yapar mısın? Ben dedim lan yapayım eyvallah. Neymiş ödev? Excel işte sunumunu o şu bu. Dedim eyvallah lan yapayım. Saat 7'de başladım. Tamam mı? Çocuk bana dedi abi dedi saat 21'de bitiyor dedi. 2 saat. Dedim tamam yapmayı denerim. Lan ödevde anasını satayım, toplama çıkarma çarpma Excel tabloları o şu bu zor. Ama daha öncesinde lisede ben bayağı gördüğüm için dedim agam yaparım ben bunu. İşte uğraştım. 2 saat sonra bana yazdı abi yarın ertelendi, yarın 5'e kadar. Saat 2'ye kadar uğraştım yaptım. Zaten istesem de 2 saatte yapamazmışım, onu öğrendim. Çocuğa teslim ettim, sabah 7'de bana yazmış. Abi Allah razı olsun abi, Allah tuttun altın etsin abi ya. Böyle mesajlar beni çok mutlu ediyor ya. Bu arkadaşımdı daha doğrusu. Arkadaşım ama çok konuşmadığım bir arkadaşımdı. İyi, iyi adamdır ama onu biliyorum. Ona yardım ettiğim için kendimi çok mutlu hissetmiştim lan. Ben de kaçta uyandım? Ben de zaten 7.30'da uyanmıştım. Hiç uyku tutmadı ya. Bu ara uyku sorunlarım var. Uyuyamıyorum lan düşünmekten. Vallahi moralim çok bozuluyor. Sanki böyle bir araba gibi hissediyorum kendimi. Böyle gaza basıyorum ama ilerleyemiyorum <laughs> anasını satayım, öyleyim. Mesela düşündüğüm zaman tamam mı çok şey yapacağım ama hiçbirine şu an ne vaktim ne gücüm. Bu videoyu çekerken mesela Battlefield oynayabilirim ama pat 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 çatışmaya girebilirim ama ara sıra böyle konuşmayı seviyorum. Aa, map değişim lan, pardon. Pardon. Kendimi de şuradan webcam'den silim. Lan webcam neredesin? Çünkü agalar bu oyunu oynayacaksan baba uzaklara bakacaksın. Oyunun adı Retro ve Steam'de 3 lira ama öyle yoldan yaparsanız da hızlı bir şekilde halledebilirsiniz agalarım. Buradan gözümüzü yormayacak bir map arıyorum. Ha, bu map de güzel. Siz izlediğiniz için sizin gözünüzü yormamaya çalışıyorum. Maksat o amaçla. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Valla bu videoyu izleyecek olan herkesin benim gibi olduğunu düşünüyorum. O yüzden size tavsiyem benim gibi olmayın. Geç geç kardeşim artık gecikti lan deyip kendi kendinize düşünmeyin. Bir şey düşündüğünüzde tamam onu direkt hemen yapın. Yoksa ertelerseniz gidiyorsunuz baba. Döndürün şuradan aradan da hop hop. Vallahi lan akıyoruz be, akıyoruz akıyoruz. Aklıma araba sürdüğüm zaman ne geliyor biliyor musunuz? Böyle Instagram'da çok, Instagram'da YouTube'da ben aşırı gezerim, aşırı. Buralarda gezdiğimde Rane'nin böyle şeyleri var. Arabayla giderken editlerini yapıyorlar ya lan. Bir bize de olsun lan bir gün. İstediğim baba bize de olsun baba. Vallahi gözümüz çok parada yok lan. Böyle hepimiz aynıyız ya. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Ya aklıma o geldi.
Yani bu arada sosyal hayatımdan da bahsetmek gerekirse sosyal hayat yok. Yok, sosyal hayat nedir? Yani sosyal hayat <laughs> nedir baba? Mesela hiçbir şey yok yani ha. Sürekli evdeyiz. Ananı satayım, öldük lan. Çok kolay öldük lan. Sosyal hayat yok. Sosyal hayat zaten. Oo, tın tın tın. 2-3 yıldır yok lan herhalde. Sosyal hayatım biteli uzun zaman oluyor. Zaten eskiden olan agalarımız da maalesef hepsi yanlış yaptığından dolayı, aslında onlar yanlış yapmadı. Biz çok iyi niyetli davrandık hepsine. Lan kendime öyle düşündüğüm zaman var ya, iyi biriyim. Böyle bir atılıma ihtiyacım var ya. Böyle bir feci bir brain'e ihtiyacım var ya. Böyle düşünce brain fuck. Böyle tak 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 bilgiye ihtiyacımız var. Bazen konuşacağım zaman söyleyeceğim kelimeleri daha böyle mantıklı seçmeye çalışıyorum. Agalar, size tavsiyem, tamam mı? Andrew Tate, böyle tak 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 <laughs> konuşuyorum. Kendim böyle motivasyon konuşmacısı. Hiçbir şey beceremedim oğlum. Benden motivasyon almayın lan, manyak mısınız? Eğer öyle düşünen varsa, almayı düşünen varsa tabii. Bu arada Discord'umuza gelin lan izleyenler. Discord'a gelin. Discord'da bazen böyle ara sıra dolar mimleri yapılıyor. Ayda yılda bir. Moralimizi bozan birkaç adam var. Biz de eyvallah diyoruz. Lan isimlerini hatırlayamadım. Tüh ya. İsimlerini hatırlasam onlardan buraya selam yollarım. İsimlerine bakabilirim ama alt tab yapıp tabii ki de. Agalarım. Bak burada oyun ustası. O. Ahmet, Furkan selam. Sahip yeni girdi. Nasıl biri bilemiyorum ama var ya, kral birine benziyor. Discord'uma gelen herkes benim kralım, agamdır agam. Videoyu daha fazla uzun tutmak istemiyorum. Biraz kendimden bahsettim. Gelecek şeylerden bahsettim. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Daha fazla boş yapabilirdim ama videoyu yüklemek istiyorum. Bir an telefonum çaldı zannettim, ona döndüm. Baktım, gevezelik edemedim. Agalarım. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Retro Wave'i oynayın, oynattırın. Hatta videosunu çekin. Siz de konuşun, sohbet edin. Benim gibi eğer psikolojik sorunlarınız, oy şu bu ve de Türk genci sorunlarınız varsa agalar, içinizde tutmayın. Sürekli kendinizi geliştirin, yeni geliştirin. Bir an gene konuşamadım. Kesmeyeceğim, merak etmeyin buraları. Sürekli dostum, sürekli ileriye bakın. Sürekli bakın yüzüm bugün ne lan, ananı satayım. Bir an aklıma şey geldi. Kelleşme sorunlarım var. Bakın şurada. Atatürk'te aynı sorunu yaşıyorum anasını satayım. Atatürk'ün fotoğrafı burada. Onun da şu yanlar açık biraz, tamam mı? Sürekli diyor atamın hastalığını ben de yaşıyorum. Agalar, görüşmek üzere. Herkese O7 hoşça kalın.